Ses deneme üç beş. Şimdi dostlar ne yapıyorum? Mikrofon da elimde ha, çok garip oldu lan, haberciler <laughs> gibi. Şimdi e, saat öğlen bir buçuk. ikide mesai başlıyor biliyorsunuz, salonda çalışıyorum. Ondan önce e, videomu YouTube'a atıyorum abi. Kuruyorum akşam dokuz buçuğa. Çok güzel abi. Kuruyorsun, dokuz buçukta kendi kendine paylaşıyor. Videomu kurdum. Dünkü video bu bu arada. Bir gün önceden geliyorum. Neyse. Bugün ne yaptık? Kahvaltımı yaptım. Ee, yine klasik yumurta yulaf. Yanında simit gömdüm bir tane. Yapacak bir şey yok abi. Karbonat. Ee, işte YouTube videosunu render falan derken salona geçeceğim birazdan. Bugün günlerden ölümcül göğüs antrenmanı. Ya abi bilmiyorum, otuz tekrarla dokuz, otuz otuz kilo ile incline'da dokuz tekrar hedefim var. Motiveyim, bakalım nasıl olacak. Ee, salonda zaten görüşürüz. Ben de şimdi YouTube videosunu kuruyorum ve salona geçiyorum abi. Salonda tekrardan görüşürüz. Halsiz miydi, gergin miydi?
Dün mü?
Ha.
Dün gergindi. Galoş mağazasından geldim.
Dedim hocam nedir bu gerginliğin sebebi?
Ha?
Dedim nedir bu gerginliğin sebebi?
Ee?
Bir şey demedim. Dedim yılbaşından sonra size bir şey <laughs> olmuş, ne yaptınız dedim. Böyle bir moral motive sıfır dedim. Yılbaşından sonra dedim size bir şey olmuş sanki. Dedim hocam ne oldu? Vallahi dün hiç yani ne bileyim. Abi ölçeğim yok. <laughs> Ölçek dızlıyorum. Ölçek dızlamak önemli. beş gram baba ya. Abi tamam eyvallah da iki buçuk gram olmaz. beş gram olacak, bizim olacak. Şimdi bunu atacağım. Bir de soda atacağım. Soda tekleyeceğim. İyice böyle bir o hani soda teklersin ya, böyle bir seni kendine getirir. O yüzden bir soda teklemeyi düşünüyorum. Ee, sonra idmana başlayacağız. Şifa niyetine. İdmana geçelim. Ne yapıyorum abi? Incline. Göğsümden önce incline ne ya? Omuzları ısındırıyorum. Güzel ısındırıyorum ama. Yakıyorum abi, alev alsın. Dediğim gibi omuzlarınızı güzel ısındırın. Omuzları ısındıracağım. Sonra fly ile ısındırırım. Sonra incline ile ısındır başlarım. Yani ısınma işlemlerini harbiden güzel yapıyorum ben. Isınalım. Sonra <coughs> incline'ımıza geçelim baba.
Hep hadi. Hadi oğlum dokuz tekrar lan. Hadi. Motiveyim oğlum, motive. Gelecek o dokuz tekrar gelecek. Uh. Uh. Gelecek dedim. Gelecek dedim oğlum. Devam. Ya dokuz tekrar ha, ben biliyorum geleceğini. İkinci sette sekiz tekrar geldi. Zorla yedi buçuk sekiz geldi. Abi beşe düş düş. Ya beşe kadar yolu var bunun. Ee, dediğim gibi motiveyim. Yemin ederim şu motive hal yani o kadar fark ettiriyor ki. Geçen hafta halsizdim demiştim zaten size. Bu hafta gayet iyiyim abi. Ne oluyor abi? <laughs> Yemin ediyorum sete motivesiz başladım, ondan beş geldi. Şimdi diğer set altı yedi çıkaracağım, rahat olun. Anlamadım oğlum, bu neydi lan? Şarkı bile, şarkının çok şeyi var biliyor musunuz? Şarkıda nasıl basayım abi ben? Uh! Neyse şeye geçeriz. Bitirdikten sonra fly'a geçeriz. Devam. Boom. Geçen hafta fly yapmıştık çünkü doluydu. Alt göğsü üç set yapacağım. yirmi deneyelim yine. Bakalım yirmi ile nasıl hissedeceğiz. Ayakta yapacağım, sonra diz çökerek yapacağım. Bakalım.
Ses sayısı ekran belki yirmiye kadar çıkmıştır. Ee, izole hareketlerden on beşe kadar çıkıyor. İlk set yirmi çıkması gayet normal. Bayağı bir dinlenmiştim. İkinci set yani set set düşecek o. O yüzden işte yirmi beşe al, yirmi set sayı tekrar çıkarırsın diye bir şey yok. Biliyorum ikinci set çıkmayacağını adam akıllı. O yüzden ee, yirmi beş kiloya çıkmıyorum. Daha zamanı var diyorum. A- alt göğüs yaptık. üç set. iki, dört, altı, yedi iyidir abi. iki, dört, altı, yedi. Alt göğsü üç set yaptım. yirmi kilodan aşağı düşmedim. Şimdi normalde elli yapıyorum. Bir elli deneyelim. Son harekete bıraktık fly'ı. İlk set elli deneyelim. Bakalım nasıl bir verim alacağız. Uh. yedi tekrar geldi. Yarımları saymıyorum. kırk beşe ya da kırka düşeceğiz. Dediğim gibi normalde rotasyonum üst göğüs, alt göğüs, fly. Ee, değişiyor. Mesela geçen hafta elli denemiştik ya. İkinci hareket olduğu için gücüm var. Ama şu an elli denedim. Bir set çıkardım. kırk beş, kırk, otuz beşte gideriz. Bum. Üçüncü setime giriyorum. İlk set elli yaptım. Sonra kırk beşe düştüm. Şimdi kırka düşüyorum. beş beş düşüyorum. Niye beş beş düşüyorum? sekiz tekrar zor çıkıyor. Düşmesem altıya kadar düşecek. Güzel dinleniyorum. Set aralarında iki dakika. Pres hareketlerine üç dakikaya kadar çıkıyor dediğim gibi. Hani abi fly sıkıştırmaya yönelik bir hareket. Bunu ağır girmenin hiçbir anlamı yok. Hani şunu şöyle de yapmıyorum. Dirseklerimi kapatıp dirseklerimi en önde sıkıştırıyorum. Çok daha açısı olarak güzel sıkıştığını düşünüyorum. Ve setime giriyorum babacığım.
Bitiriyoruz. Omuza geçiyoruz babacığım. Göğüs bitti. İki buçuk ekledim yanlara. Bakalım sekiz tekrar çıkacak mı? İnanın ki ben de bilmiyorum ama çıkacak oğlum ya. dokuz tekrar çıkardık. Bugün sekiz tekrar çıkacak yirmi iki buçukla. Uh! Kendimdeyim abi, hadi. Uh! Gelmedi. Oğlum dedim <laughs> tam aşağı indirmeyeyim gelir diye. O da gelmedi. Neyse, denemiş olduk. yirmiden devam. Güzel, yedi tekrar. Aslında beşe kadar devam edelim. İkinci set beş altı yaparım diyorum. Şarkımı da açarım, gaza gelirim abi. Bakalım bir set daha yirmi iki buçuk deneyeceğim. Bom. Abi ne yaptım şimdi? yirmi iki buçuk yaptım ilk set. İkinci set yirmi iki buçuk yaptım. Ee, ikinci set beş tekrar çıktı. Ne yaptım? Hemen kiloyu düşürüyorum. Hemen. Oğlum yirmide de kaç gelir bilmiyorum ya. Minimum beş gelmesi lazım. beş altı. Niye minimum beş altı oğlum? Hipertrofi diyor ki kardeşim tamam güçlen ama diyor ki beş tekrar aşağısını yapma. iki üç, üç dört tekrar olmaz. O yüzden minimum beş yapın. Oğlum bu da aşağı gelmiş amına. Pardon. Giriyorum. Hadi oğlum beş tekrar ya. Hadi ya, düşmek istemiyorum yirmiden. Temiz. yedi tekrar. Son sette altı yedi tekrar. Böyle şey yaparım, çıkartırım. Sonra laterale geçip idmanı bitiririz baba. Güzel bir idman oldu. Kilolar güzel artıyor oğlum. Devam. Huh. Ne yapıyorum? Laterale geçiyorum. on iki buçuk yapmıyorum. Presse zaten ağır girdim. Çıkmaz yani. Denedim, çıkmıyor. İlk setime başlıyorum.
Yarımları saymıyorum. Güzel on kilodan aşağı düşmeyiz. beş altı set patlatırım. İdmanı bitiririm abi. Güzel bir idman oldu harbiden. Verimli. Üçüncü setime giriyorum. Uh. Güzel ilerliyoruz. Oh. iki yüz set daha yapıp idmanı bitiririm abi. Yemek yeriz. Sonra volta atarız. Yemekte zaten konuşuruz. Güzel bir idman oldu. Boom. Wait, wait baby. Au. Oğlum ya. Telefonu nereye koysam? Oldu mu lan acaba? Bence çekiyordur. Şimdi ne yaptık? Eve geldim. Dediğim gibi işte öğlen iki, akşam on çalışıyorum. Salonda antrenörlük yapıyorum. Kendime hoca diyebilirim fakat çok eksiklerim var. Araştırıyorum, ediyorum. Gün geçtikçe kendimi geliştirmeye çalışıyorum diyeyim. Ne yaptım abi? Demiştim öğünü ikiye bölüyorum. Şimdi evde yiyeceğim öğünümü. Yanında ayran var. Yanında ketçap sıkacağım. Kremalı tavuk yaptım bu arada. Ben yapmadım. Emrullah abi yaptı. Emrullah abi yapıyor şu yemeği abi. Bugün ne yaptık babacığım? Şimdi şunu silmem lazım. Karışmış çünkü. Bugün ne yaptık? Baba incline'da dokuz tekrar ya. Benden mutlusu var mıdır sizce şu an? Incline dokuz tekrar. Hatırlıyorsanız ilk başladığım zaman otuzlara altı tekrar falan atıyordum. Zar zor atıyordum. dokuz tekrar oğlum, kendinize gelin bak. Güçlenin oğlum. Neyse. <laughs> Dediğim gibi babacığım yemeğimi yiyorum. Günümü sonlandırıyorum. Şimdi bakın, ee, YouTube olabildiğince aktif olmaya çalışıyorum YouTube'da. Mesela bazen ne oluyor biliyor musunuz gençler? Bazen ee, nasıl desem yetiştiremiyorum ya da mesai saatleri içerisinde bakıyorum salon kalabalık. Çekim yapamıyorum. Mesai saatleri içerisinde gidebiliyorum bazen salona. Hani mesai saatleri içerisinde antrenman yapıyorum fakat çekim yapamıyorum bazen. Neyse, uzatmayalım. Günümüzü sonlandırıyoruz. Günlerden ee, Göğüs günüydü. Güzel gündü. Şimdi ise e, yemeğimi yiyip günümü sonlandıracağım. Videonun editlerini yapacağım yarına uğraşmamak için. Sizleri seviyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Beni destekleyen, seven insanlar oldukça bu işe motive oluyorum. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanala abone önemli baba. Şu aboneyi bir bine tamamlayalım. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı Allah razı olsun hepinizden. Bom.